Günlerdir söndürülemeyen yangınlarla Akdeniz bölgemizdeki neredeyse tüm ormanlar kül olma tehdidiyle karşı karşıya. Önce Karadeniz bölgemizdeki sel felaketi, ardından Akdeniz'deki orman yangınları ile ülkemiz ağır bir doğal afet tablosuyla karşı karşıya kaldı. Bu süreçler millet olarak, devlet olarak birlik ve beraberliğin en üst noktada yaşanması gereken özel dönemler. Ormanlarımız kül olurken devleti yöneten idarecilerimizin ortaya koydukları tutum ve yangın karşısında milleti de yanına alarak yangınla güçlü bir şekilde yangını söndürmeye odaklı bir irade ortaya konulamaması üzüntü vericidir. Özellikle bu süreçte bazı bakanların çıkıp yangını elimizle mi söndüreceğiz, yok belediye bu işin şurasında burasında tarzında açıklamalar yapmaları, üstüne Cumhurbaşkanı'nın olay mahallinde vatandaşa çay dağıtması anlaşılır gibi değil. Ne yani? Bu durumu şöyle mi yorumlamalıyız? Ülke yangın yeri, ormanlarımız yanmış, bitmiş, kül olmuş, Cumhurbaşkanımız çay için mi diyor? Sorun idarecilerin duyarsızlığı, plansızlığı ve ülkenin geleceğine dair vurdum duymazlığı. Bir belediye başkanı çıkmış, hükümetin vereceği krediden dolayı keşke benim evim yansaydı diyeceksiniz deme gafletinde bulunabiliyor. Bu nasıl bir aymazlık ve gaflettir? Buradan siyaset üretmek, kıt zekayla mikrofon bulduğu her yerde hezeyanlarını ifade etmek nasıl bir ruh halinin yansımasıdır? Birçok bölgede yangın kontrol altına alındı diyorlar. Doğrudur. Çünkü ormanın tamamı yandı ve yanacak bir şey kalmadığı için yangın bitti. Onların mantığına göre ağaç kalmazsa yangın olmaz. Ama şunun farkında bile değiller. Ağaç olmazsa hayat olmaz. Ağaç olmazsa gelecek olmaz. Biz geleceğimizi düşünüyoruz, onlar günü nasıl kurtaracaklarını. Bu süreçte sabah akşam itibarda itibar diyen bir anlayışın koca ülkeyi birkaç tane yangın söndürme uçağına mahkum etmeleri konusunda diyecek söz bile bulamıyoruz. Bu konuda Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın bir yıl önce yaptığı şu açıklamanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel Başkanımız Hatay yangını ile ilgili makam araçları yerine yangın söndürme araçlarına yatırım yapma fikrini artık tartışmalıyız diyerek olabildiğince kibar bir dille hükümetin yangın söndürme uçaklarına yatırım yapması gerektiği gerçeğini ifade etmişti. Bu konudaki uyarılarımız dikkate alınsaydı hem hükümet bu tartışmaların dışında kalacak hem de ciğerlerimiz, geleceğimiz yanmayacaktı.